Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Bu videoyu Çağ Aşan Eczacılar Platformu'nun YouTube kanalı için hazırlıyorum. Klasik bir giriş oldu artık benim için de. Videomuzun konusu, videonun başlığından da anlayacağınız üzere eczacılık üzerine hem mesleki anlamda hem de eğitim anlamında genel bir bilgilendirme. Videonun adını birinci bölüm diye koydum ki bu videonun altında unuttuğum bir şey olursa veya ekstra sorular gelirse genel bir ikinci, üçüncü bilgilendirme videoları da hazırlarım. Malum artık 20 Temmuz 2023 tarihi itibariyle üniversite sonuçları açıklandı. Puanı tutmaya yakın olan veya puanı tutacağını düşünen arkadaşlar eczacılık mesleğini araştırıyorlar. Çeşitli bölümleri ve bilim dallarını araştırıyorlar. Hangi üniversiteye, hangi bölüme gitsek diye düşünüyorlar. Biz de bir eczacılık kanalı olarak bu tercih döneminde arkadaşlarımıza doğru bilgiyi en hızlı şekilde vermek için böyle bir video hazırlıyoruz. Zaten kanalda az çok tercih döneminde de kurcalayacağınızı, çeşitli videoları izleyeceğinizi düşünüyorum. O açıdan ben çeşitli vesilelerle ve çeşitli farklı platformlarda, alanlarda elimden geldiğince eczacılık mesleğini tanıtmaya, doğru tercih yapmanız açısından videolar, içerikler üretmeye, sosyalmedya içerikleri üretmeye gayret ediyorum. Bu videonun süresine özellikle dikkat etmeyeceğim. Yani şundan dolayı dikkat etmeyeceğim. Bu videolar böyle arşivlik videolar olduğu için hani eksik bir şey bırakmayalım. Yanılgıya veya bir şüpheye yer kalmasın diye elimden geldiğince böyle tane tane anlatarak gideceğim. Bu videoyu da bir cuma akşamı gece 1.50'de çekiyorum. Herhalde bu gece editler, videonun kurgusunu, montajını, her şeyini yapar. Bu gece YouTube'a yüklerim. Çünkü tercih dönemi de çok uzun değil. Sizler de bilgilerini istiyorum. Böyle bir girişten sonra dediğim gibi videonun adını birinci bölüm koydum. İkinci, üçüncü bölümde de ekstra sorular olursa da cevaplarız. Bu bir genel bilgilendirme videosu arkadaşlar. Ben tabii başlıklarımı aldım. Canlı yayınlar gibi olmasın, herhangi bir eksiklik, aksaklık olmasın, unutmayayım diye. Aslında bu videoda şunu yapacağım ben. Kanalda parça parça videolarda, canlı yayınlarda olan bilgileri bir birleştirip size salt bir bilgi olarak vermeye çalışacağım. Buradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk Eczacılık Fakültesi'nin eğitiminden başlayalım. Şimdi Eczacılık Fakültesi Türkiye'de Türkçe eğitim veren fakültelerde 5 yıl, İngilizce eğitim veren fakültelerde 6 yıl. İngilizce eğitim veren fakülteler zaten sosyal medyada veya okulların sosyalmedya hesaplarında ve internet sitelerinde göreceksiniz. İşte Ankara Üniversitesi, Altınbaş Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi gibi üniversiteler. Tam olarak ben hani tek tek bilmiyorum. Yeditepe Üniversitesi diye söyleyebilirim. 7-8 tane fakültede, yani üniversitede Eczacılık Fakültesi İngilizce eğitimi veriliyor. Burada hem İngilizce hem Türkçe eğitimler veriliyor. Tercih dönemiyle alakalı olarak da ben olsam neyi tercih ederdim? Hangi kriterlere bakarak nasıl tercih yapardım videosunu da hazırlayacağım arkadaşlar. Onu da bekleyin. Hani burada ekstra olarak işte İngilizce tercih edin iyidir gibi bir şey söylemeyeceğim. Veya şunu şunu tercih edin iyidir gibi bir şey söylemeyeceğim. Genel bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Eczacılık Fakültesi'nde aldığı derslerden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Birinci sınıfta işte bilgisayar, İngilizce, bilgisayar İngilizce uzaktan eğitim, işte edebiyat uzaktan eğitim oluyor. Yani bilgisayar üzerinden bağlanıyorsunuz sınavlarına. Tabii ben Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum arkadaşlar ve yani bu bilgileri de yani yeni mezunum, daha 2 yıllık bir mezunum ve şu an platformumuzda görevli olup Eczacılık Fakültesi öğrencisi olan arkadaşlardan aldığım bilgilerle de paylaşacağım. İşte birinci sınıfta yavaş yavaş farmasötik, botanik, biyoloji, tıbbi biyoloji gibi derslere giriyoruz. Birinci sınıfın birinci dönemi yani üniversiteye adaptasyon gibi düşünebilirsiniz. İkinci dönemde işte botanik başlıyor. Farmasötik botanik dediğimiz ders. Onun laboratuvarı başlıyor. Teorik dersi başlıyor. Tabii şunu da söyleyeyim, bu dersler fakülteden fakülteye değişebilir. Kimisi birinci sınıfın ikinci dönemi başlar, kimisi ikinci sınıfın birinci dönemi başlayabilir. Bazı dersler ikinci sınıfın ikinci dönemi başlar, bazı dersler üçüncü sınıfın birinci dönemi başlar. Hani fakülteden fakülteye değişiklik olabilir ama dersler hemen hemen %90 şekliyle bu şekilde eczacılık fakültelerinde. Yani birazdan sayacağım şekilde. O şekilde birinci sınıfın birinci dönemi genellikle böyle daha kültür dersleri, tanışma dersleri, biyolojidir, tıbbi biyolojidir diye gider. Onun haricinde birinci sınıfın ikinci dönemiyle botanik dediğim gibi başlar. Daha sonra ikinci sınıfa gelirsiniz. İşte mikrobiyoloji, immünoloji, tıbbi biyoloji gibi hani biraz daha böyle artık seni üçüncü sınıfa, üçüncü ve dördüncü sınıf eczacılık fakültesinde ana derslerin olduğu sınıflar arkadaşlar. Bunlara işte mikrobiyoloji, immünoloji gibi yani dersler ikinci sınıfta biraz daha seni hazırlar, bölüm derslerine hazırlar. İşte farmakolojiye hazırlar. İşte farmasötik teknolojiye, farmasötik kimyaya hazırlar. İşte ikinci sınıf derslerine devam edecek olursak analitik kimya vardır. İşte birinci sınıfta genel kimya vardır, ikinci sınıfta organik kimya vardır. Artık üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta da farmasötik kimya dediğimiz ilaç ve eczacılık kimyasına geçiş olur. Bu dersler vardır. İşte biraz ana derslerden bahsedeyim arkadaşlar. Ana dersler Eczacılık Fakültesi'nin ana dersleri işte farmasötik toksikoloji. Genellikle eczacılıkta bu bilim ve bölüm derslerinin önüne farmasötik konur. Yani eczacılıkla alakalı olduğu için. Farmasötik toksikoloji işte 3 dönem okutulur bazı fakültelerde. Bazı fakültelerde 2 dönem okutulur. İşte farmasötik teknoloji 4 dönem okutulur genellikle. Farmasötik kimya yine 4 dönem okutulur. Farmasötik botanik 2 dönem okutulur. Genellikle o 1. ve 2. sınıfın dersidir. Onun üzerinde farmakognozi vardır arkadaşlar. Yine eczacının ana derslerinden bir tanesi. Yani farmasötik botaniğin biraz daha üst dersi diyebiliriz. Yine o da 3 ve 4'ün dersidir. O da 3 dönem okutulur arkadaşlar.
Yani bunlar aslında eczacılığın ana derslerinden sayabiliriz. Farmakoloji ilaç bilimi zaten arkadaşlar 4 dönem okutulur, 3 dönem okutulur bazı fakültelerde. Bunlar ana dersleri. Bir de bunların laboratuvarları var tabii ki. Onlara da geleceğim. Onları da sayacağım. Genellikle ezbere dayalıdır arkadaşlar. Öyle aşırı bir matematiği yoktur. Yani daha doğrusu ezbere demeyelim. Mantığa ve ezbere dayalıdır. Hani öğrenmeye dayalıdır. Aşırı bir matematik yükü yoktur. Analitik kimyada matematik yükü biraz vardır. Hani onu gözden kaçırmamanızı öneririm. Bu konuda bilgilenmelisiniz. Şimdi laboratuvarlara gelelim. Arkadaşlar mesela botanik laboratuvarında ne yaparsınız? Bitki ekstrelerini incelersiniz. Bitkilere bakarsınız. Bitkileri tanımaya çalışırsınız. İşte taç yaprak olsun, tohum kısmı olsun, kök kısmı olsun. Onun bir üstü farmakognozide bitki ekstreleri elde etmeye çalışırsınız. Çay yaparsınız. Bitkilerin işte bu ksilem boruları olsun, işte bitkilerin efendim diğer kılcal boruları, damarları neyse bunları artık daha çok aslında bitkiyi anatomik yönüyle, fizyolojik yönüyle ve tabii ki şu da var farmakognozide bitkinin tedavi edici yönüyle, işte etken madde yönüyle, içindeki kimyasal maddeler yönüyle, işte uçucu yağlar elde edersiniz, sabit yağlar elde edersiniz, çaylar yaparsınız gibi farmakognozi laboratuvarında böyle düşünebilirsiniz. Farmasötik botanik laboratuvarı 2 dönemdir. Farmakognozi laboratuvarı 3 dönemdir arkadaşlar. Farmakognozinin teorik dersi de 3 dönemdir. Teorik dersi dediğim zaman sınıfta görülen, amfide görülen dersi düşünün. Laboratuvar dediğim zaman da laboratuvarda işte mikroskopla, işte onların aletleri var. İşte buharlaştırma aleti ya da işte süzme aleti gibi, işte beher, Erlenmeyer gibi bunlar malzemeleri. Farmasötik teknoloji aslında eczacının ana dersidir. Yani aslında farmasötik teknoloji ile farmasötik kimya birbirinin bağlayıcı dersleridir. Farmasötik kimya şudur arkadaşlar. İlaç molekülünden başlayıp bir ilaç etken maddesi elde edilene kadar giden süreçte o tüm modifikasyonlar, işte efendim hidrojenler, karbonlar, sodyumlar, onların eklenmesi, çıkarması, benzen halkaları gibi yani ilaç kimyasını organize eden, standartize eden, tasarlayan, bunu optimize eden bir derstir farmasötik kimya. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Farmasötik kimyanın bileşimini de, o eldeki bileşiği de, eldeki o molekül düzeyindeki maddeyi de son farmasötik ürüne, yani ilaca veya tedavi edici maddeye, tedavi edici ürüne dönüştüren, forma dönüştüren de farmasötik teknolojidir. Bu merhem mi olabilir, aşı mı olabilir, tablet mi olabilir dediğimiz noktada da farmasötik teknoloji işin içine girer arkadaşlar. Bunu da böyle gözünüzün önünde canlandırabilirsiniz. Farmasötik toksikoloji nedir? Farmasötik toksikoloji de şudur arkadaşlar. Deneylerdir. İşte insanlı deneyler, hayvanlı deneyler, toksikolojik adı üstünde toksik madde, yani zehirli dozlarının araştırılması, tespit edilmesi vesaire diyebiliriz.
Şunu da söylemeyi unuttum. İkinci sınıfın önemli derslerinden bir tanesi de biyokimyadır. Fark ettiyseniz 1 ve 2. sınıftaki o basit dersler, mesela genel kimya, organik kimya sizi analitik organik kimya, analitik kimya, genel kimya sizi farmasötik kimyaya taşır. Biyokimya, efendim işte bitki biyolojisi, biyoloji dersleri de sizi farmakolojiye taşır, mikrobiyolojiye taşır. Bunları da böyle düşünebilirsiniz. Arada bu da böyle söylemiş olayım. Bir diğer söyleyeceğim şey arkadaşlar farmakoloji. Farmakoloji aslında ilaç bilimidir arkadaşlar. İşte insülin direncinden tutun, insülinlerden tutun, tabletlerden tutun. Yani aklıma geldiğince şöyle geniş olarak söylemeye çalışıyorum. İşte efendim ilaçların kullanma dozları, kullanma şekilleri, akıllı ilaç kullanımı, işte efendim ilaç uyumu, hangi ilaç nerede nasıl etki yapar, farmakokinetiği nedir, farmakogenetiği nedir, ilaçlar nasıl etki gösterir gibi vücut artı yani o farmasötik teknolojinin çıkardığı son ürünü vücutta ne yapar, nasıl yapar, ne zaman yapar, nasıl etki yapar, dozu nedir, yüksek dozu nedir, kritik dozu nedir, etken maddesi nedir dediğimiz yerde de farmakoloji aslında işin içine girer. İlaç bilimi deriz biz farmakoloji arkadaşlar. Farmasötik toksikolojide bunun toksik maddelerini, işte efendim zararlı dozlarını hayvanlı deneylerde ya da insanlı deneylerde aslında tespit eden, bu konuda çalışan bir bilim dalıdır. Tabii ki aslında benim burada size söylediğim çok basic, basit seviyede. Yani ECZ 101 bilgileri aslında bunlar. Bu bilim dalları çok daha geniş, çok daha kapsamlı, önemli bilim dalları. Yani tıp biliminin altına topladığımız zaman bunları çok çok büyük, önemli noktalarda büyük alanları kapsıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım laboratuvarları da. Ben Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde arkadaşlar eğitim gördüm. Hani şöyle söyleyebilirim, işte farmasötik kimya 1, 2, 3, 4, farmasötik teknoloji 1, 2, 3, 4, farmakognozi 1, 2, 3, farmasötik botanik 1, 2, farmakognozi 1, 2, 3, farmasötik toksikoloji 1, 2 diye saydığımda hemen hemen 17 adet laboratuvar aldığımızı hatırlıyorum. Analitik kimyanın da laboratuvarı var. Mikrobiyoloji ve immünoloji var arkadaşlar. Farmasötik mikrobiyoloji ve farmasötik immünolojinin de laboratuvarı var. İki dönem onları da aldık. Farmasötik mikrobiyoloji ve immünoloji de arkadaşlar bunları daha beherdeyken veya daha işte bu ekim kabındayken, besi yerindeyken o mikropları tanıyoruz aslında. İşte bu Escherichia coli'ler, işte aeroblar, anaeroblar diye tanıdığımız derste farmasötik mikrobiyoloji ve immünoloji, onun da immünolojide insan üzerinde, bağışıklıkta, insan üzerindeki etkisi olarak da söyleyebiliriz. Hangi bakteri ne yapar veya virüs ne yapar gibi diye düşünebilirsiniz. Yine çok basit bir şekilde böyle özetleyebilirim. Bunların laboratuvar olarak da. Laboratuvarlar şöyle arkadaşlar, önlüklerle girersiniz. Laboratuvar defteri tutarsınız. Rapor yazarsınız. Sınavlar da laboratuvarda olur. Mesela işte farmasötik mikrobiyoloji ve immünolojinin ikisinin bunlar 1, 2, 3, 4 diye gider. Farmasötik teknoloji 1, 2, 3, 4, farmakognozi 1, 2, 3, farmakoloji 1, 2, 3 gibi gider arkadaşlar.
Farmasötik mikrobiyoloji ve immünolojinin ikisinde laboratuvar sınavında olmuştu. Yani teorik değil, lab sınavında olmuştu. Böyle laboratuvar bankoları deriz arkadaşlar o her şeyde, yani deney yapacağın yer. Bu arada tabii laboratuvarlarda da ne yaparsın? Sabah atıyorum labın varsa 8'de gelirsin, geç kalmak yoktur. Önlüğünü giyersin. İşte efendim eldivenini takarsın, gözlüğünü takarsın. Ateşli bir şeyle çalışıyorsan malzemeleri, laboratuvar malzemelerini getirirsin. Sabah 8'de girersin. Öğlen 12'ye kadar o 4 saatlik içerisinde hem raporunu yazarsın, hem deneyini yaparsın, hem deney sonucunu hocana gösterirsin. O da sana deney bitip bankonu temizlersin. Çıkabilirsin derse de oradan çıkar, laboratuvardan ayrılırsın arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim laboratuvarlara dair. Sınavlarda genellikle labda olur. Mesela farmasötik teknolojinin sınavları çok zordur. Mesela işte farmasötik teknoloji 1'de şurup görüyorsan sınavda da şurup yaparsın. Sana bir reçete verirler eline. Ya da işte bir tablet görüyorsan sınavda da tablet yaparsın. Ya da ampulse sınavda dersin içeriği ampulse, mesela farmasötik teknoloji 4 ampulse sınavda da ampul yaparsın. Sana malzemeleri verir, bir de reçete verir. Onların tabii ölçme hesaplaması var, doz hesaplaması var. Etken maddelerin hangisini hangi sırayla koyacaksın, nasıl koyacaksın, işte yan maddeler nedir, etken maddeler nedir gibi böyle bir sınav süreci geçirilir arkadaşlar. Sınavlarda bu şekilde, laboratuvarlarda bu şekilde. Sınavlara gelince arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eczacılık Fakültesi'nde %80 laboratuvarlarda devam oranı şartı aranır. Teorik derslerde de %70 devam oranı aranır, şartı aranır. Bunda da yoklama alırlar zaten. Amfide asistan gelir, yoklama alır arkadaşlar. Sınavlarda teorik derslerin sınavları teorik olur, zor olur, kolay olduğunu iddia edemem. Özellikle ana dersler, bu 5-6 tane ana dersin sınavları ciddi zorlayıcıdır. İşte 120 dakika, 130 dakika, 150 dakika gibi sınavlar olur. Ha, bazı dersler vardır. 45 dakikada, yarım saatte yapar çıkarsın. Ya da seçmeli dersler vardır. Onlardan da bahsedeceğim. Seçmeli derslerden. Stajlara gelelim. Arkadaşlar Eczacılık Fakültesi'nde stajlar çoğu fakültede ikinci sınıfta eczane stajıyla başlar. İkinci sınıfta eczane stajı yapmak zorundasın. Üçüncü sınıfta ister endüstride, ister eczanede, ister hastanede yap. Dördüncü sınıfta ister endüstride, ister hastanede, ister serbest eczanede yap. Beşinci sınıfta ise ister serbest eczanede, ister hastanede, ister endüstride staj yapabilirsin. Benim önerim şu, burada önerilere çok girmeyeceğim ama her bir yerde stajlarınızı değerlendirin. Her bir yerde staj yapma imkanını bulmanızda, yani kendinizi zorlayın, bu imkanları bulmaya çalışın. Stajlar çok çok önemli. Hani neyi seçeceğin kadar neyi seçmek istemediğin de aslında stajlarda belli oluyor. Stajları naylon yapmayın, tam yapın. Hani bu kariyer kısmında gelirim, bunu söylerim ama bunu söyleyebilirim. Stajlarda şöyle, eczane stajlarını genellikle kendiniz ayarlarsınız. Endüstri stajlarını okuldaki farmasötik teknoloji, farmakoloji bölümündeki hocalardan, farmasötik kimya bölümündeki hocalardan, endüstride tanıdığı olan varsa yardım alabilirsiniz. Veya firmalara CV'nizi gönderirsiniz LinkedIn üzerinde. Hastane stajlarında ise yeni çıktı Cumhurbaşkanlığı kariyer kapısından başvuruyorsun. Daha önce gidiyordun hastaneyle, başhekimlikle konuşuyordun, staj yapmaya çalışıyordun. Bunu söyleyebilirim hastane stajıyla alakalı olarak arkadaşlar.
Genellikle ben hep eczanede yaptım mesela. Şu an kamu eczacısıyım ama hep eczanede yaptım. Keşke diğer bölümleri de daha fazla görseydim diyorum. Stajlar genellikle arkadaşlar eczacılık fakültelerinde fakülteden fakülteye değişmek şartıyla dediğim gibi ikinci sınıfta başlar. Beşinci sınıfın bazı fakültelerde iki dönemi de stajla geçer. Bazı fakültelerde ise ikinci dönem sadece stajla geçer. 5. sınıfta bitirme tezi ve bitirme stajı vardır. Birkaç tane de seçmeli ders vardır arkadaşlar. Genel itibariyle böyledir. Alttan dersiniz kalmadıysa. Stajlarla alakalı şunu söyleyeyim. Bazı üniversitelerde 140 gün toplam 5 yıl boyunca staj. Bazı üniversitelerde 180 güne kadar, 160 güne kadar da stajlar çıkıyor. Benim Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde okuduğum dönemde Türkiye'de en çok staj yapan herhalde birinci, ikinci fakülte bizdik. Yani gayet yüksek staj yapıyorduk. Bir de İstanbul Üniversitesi bayağı yüksek, yani gün sayısında bir staj yapıyordu. Stajlarla alakalı bunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani stajlarınızı tam yapın. Stajlar çok çok önemlidir yani Eczacılık Fakültesi'nde. İşte bir staj sınavı olursunuz, staj raporu yazarsınız. Bunlar çok önemlidir. Eczacılık mezunları nerelerde çalışırlar? Bunlarla alakalı uzun uzun ben hani bu canlı yayınlarda, videolarda da söyleyeceğim arkadaşlar ama kısaca söyleyeyim. Eczacılık Fakültesi mezunları serbest, yani birçok zaten bu videoyu izleyen birçok arkadaşım muhtemelen etrafındaki serbest eczacılara soracaktır. Hemen onu gördüğü için. Ama ben böyle size bir yaklaşık 25-30 tane çalışma alanı sayacağım arkadaşlar. Eczacılığın gelişen ve değişen bölümleriyle alakalı da söyleyeceğim. Hani gelişen eczacılık diye de şuraya bir not alalım. Yani yeni yeni gelişen bölümlerini de size sayacağım. Belki bugün bir istihdam kapısı veya bugün bir istihdam alanı değildir ama gelecek 5-10 yıllarda bu videoyu izleyen arkadaşlar mezun olana kadar o alanlarda gelişmeye, değişmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Yeni kapılar açılacaktır. Şimdi nerelerde çalışabilirsiniz? Birincisi serbest eczanenizi açabilirsiniz. Yardımcı eczacılığınızı yaptıktan sonra 3500 kotasını açtıktan sonra, kotasına uygun bir yer bulduktan sonra veya eczane devir alabilirsiniz arkadaşlar. Onları da zaten kanalı genel itibariyle şöyle bir kurcalayın. Hepsiyle alakalı olarak uzun uzun bilgiler bulacaksınız arkadaşlar. Hepsini zaten daha önce konuştuk. İkincisi yardımcı eczacılık yapabilirsiniz. Cirosu tutan veya tutmayan fark etmez. Cirosu tutan eczaneler kesinlikle yardımcı eczacılık çalıştırmak zorunda. Tutmayan eczaneler ise gönüllü olarak eczacı çalıştırabilirler. İkinci eczacı olarak çalışabilirsiniz. Yani yine ikinci eczacı da ciroya bağlıdır. Şart değildir ikinci eczacılık yapmak ama ikinci eczacı olarak çalışabilirsiniz. Mesul müdür olabilirsiniz. Yani eczanenin sahibi işte bir yere gidecektir. Eczanenin başında durmak istemiyordur. Sizi mesul müdür olarak atayabilir. Örnek vermek gerekirse işte birçok farklı mesleğini icra etmeyen eczacılar var. Serbest eczanesi var ama başka bir şeyle ilgileniyor eczacı ya da evde oturuyor. Hani maddi olarak durumu iyiyse Mesul müdür atıyor eczanesini. Orada mesul müdürlük yapabilirsiniz. İlaç endüstrisinde çalışabilirsiniz. Yani en çok duyacağınız bölümlerden bir tanesi. İşte medikal müdür olarak pazarlama, İK'da, işte efendim Ar-Ge'de, üretimde, dediğim gibi medikal departmanda, yüzlerce farklı departmanda ilaç endüstrisinde çalışabilirsiniz. Ki bizim Türkiye'de maalesef tüm ilaç endüstrisinde çalışanların sadece %5'i eczacı. Ne kadar kötü. Aslında ilacı birinci derecede ilgilendiren bir alan. İlaç endüstrisinde çalışabilirsiniz. Eczacılık fakültelerinde bu saydığım bölümlerde, ana bilim dallarında akademisyen olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok revaçta olan bir alan diye söyleyebilirim. Sadece akademisyen olarak değil, dışarıdan da eczacılık fakültesini bitirdikten sonra da yüksek lisans doktora yapabilirsiniz. Yüksek lisansı bitirdikten sonra eczacı, doktorayı bitirdikten sonra doktora eczacı olursunuz. Bilim uzmanı unvanı alırsınız. Onun haricinde ilaç depoları var arkadaşlar. İşte İstanbul Eczacı Koop var mesela, kooperatif eczacı deposu ya da işte Selçuk Eczacı Deposu var, özel bir şirketin eczacı deposu. Buralarda eczacı olarak çalışabilirsiniz. Türk Eczacıları Birliği'nde ve bölge eczacı odalarında eczacı olarak çalışabilirsiniz. Kamuya eczacı olarak atanabilirsiniz. Zaten sık sık soracağınız ve konuşacağınız, siz eczacılık tercih ederseniz konuşacağımız durumlardan bir tanesi. İşte efendim Sosyal Güvenlik Kurumu'nda eczacı olabilirsiniz. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nda eczacı olabilirsiniz. Üniversite hastanelerinde, Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde, kamu hastanelerinde, ilçe ve devlet hastanelerinde, şehir hastanelerinde eczacı olabilirsiniz. İl sağlık, ilçe sağlık müdürlüklerinde eczacı olarak çalışabilirsiniz. Yani bunu söyleyebilirim kamuda çalışma alanları olarak baktığınız zaman. Yani aslında geniş bir portföyde çalışabileceğiniz birçok farklı alan var arkadaşlar. Danışman eczacı olabilirsiniz. Kendi eczanenizde danışmanlık verebilirsiniz. Firmalara, şirketlere işte danışmanlık verebilirsiniz. Bu arada firmalarda da çalışabilirsiniz. Sadece ilaç endüstrisinde değil, ilaç firmalarında da çalışabilirsiniz. Yani sayacağım aşağı yukarı firmalarda da, çalışma alanlarında da hani temel çalışma alanları bunlar arkadaşlar. Yeni yeni gelişen bölümler var. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Eczacılıkta uzmanlık sınavı var. Eczacılıkta uzmanlık sınavını kazanıp işte farmakolojide yani şey yapacaksınız. Nasıl söyleyeyim? Aslında biraz eczacılıkta uzmanlık sınavını şöyle kısaca özetleyeyim. Nedir diye. Bununla alakalı bir video çekmek lazım. Eczacılıkta uzmanlık sınavı 2007 yılı itibariyle Türkiye'de olan ve ÖSYM nasıl tıpta uzmanlık sınavı var, dişte uzmanlık sınavı var. ÖSYM'nin yaptığı bir sınav. Buraya giriyorsunuz. Daha sonra şey yapıyorsunuz. Klinik eczacılık ve fitofarmasi var. Gerçi fitofarmasi son 1-2 yıldır öğrenci almıyor, uzmanlık alanı açmıyor ama klinik eczacılık var. Klinik eczacılık da nedir? Aslında şöyle, Avrupa'da ve Amerika'da doktor tanıyı yapar, tedavi şemasını çizer, teşhis eder hastalığı ve tedaviye eczacıyla birlikte karar verir. Hangi ilacı verelim gibi düşünebilirsiniz. Türkiye'de de yeni yeni gelişen aslında bir bölüm. Yaklaşık 2017'den bu yana 7 yıldır var olan, 3-4 yıldır da aşağı yukarı oturmaya çalışan, hatta bu yıl 34 tane Klinik eczacı da kamuya atandı. Mezun olan 2017'de girmiş olup 2018'de girmiş olup ilk defa bu yıl ataması olacaktı zaten. Bu yıl ataması oldu arkadaşlar. Klinik eczacı olarak çalışabilirsiniz. Tabii onlar biraz da doktor eczacı gibi düşünebilirsiniz onları. Doktorayı bitirmiş eczacı olarak da düşünebilirsiniz. Klinik eczacılık eğitimiyle alakalı da şunu söyleyeyim. Klinik eczacılık eğitimi de üniversite hastanesi, tıp fakültesi ve eczacılık fakültesinin üçlü ortak, üç sac ayağı olarak düşünebilirsiniz. Oralarda eğitim alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra klinik eczacı olarak meslek hayatınıza başlıyorsunuz. Bunları söyleyebilirim. Şimdi kariyer için eczacılıkta ne önerirsin? Bununla alakalı da bir video yaptım ama yine 10 başlıkta söyleyeyim ben arkadaşlar. 1, İngilizce, Almanca, Fransızca, artık öğrenebildiğiniz kadar yabancı dil. İkincisi, not ortalamanızı 3'ün üzerinde tutmanız gerekiyor. Üçüncüsü, öğrenci kulüplerinde, eczacı derneklerinde, vakıflarında daha öğrenciyken görev almanız gerekiyor. Dördüncüsü, kongre ve konferanslarda düzenleyici ve katılımcı olarak elinizden geldiğince çok yer almanız gerekiyor. Çok özür dilerim. Beşincisi, akademisyenlerle, asistanlarla, hocalarınızla aranızı çok iyi tutmanız gerekiyor. Altıncı, böyle kısa kısa geçiyorum ki video çok uzun olmasın. Zaten bunları anlattım. Gerekirse bir daha uzun uzun konuşuruz canlı yayınlarda. Altıncısı, stajlarınızı tam olarak yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yedincisi, birçok farklı alanda staj yapmanız gerekiyor. Sekizincisi, mümkünse Erasmus gibi, Farabi gibi, Mevlana gibi hem yurt içinde hem de yurt dışında öğrenci değişim programlarına katılmanız gerekiyor. Sekizincisi, ilaç endüstrisini özellikle söylüyorum, mümkünse görmeniz, tanımanız kesinlikle gerekiyor bence. Yine bir diğeri, yurt dışı bence çıkmayı deneyin arkadaşlar. Yani yurt dışına bir defa çıkın, iki defa çıkın. Yani hani imkan olduğu sürece paranızı biriktirin. Bir haftada olsa, bir günde olsa dünya görüşünüzü geliştirmek açısından söylüyorum. Mesleğinize çok farklı katkılar olacaktır. Bir diğeri arkadaşlar herhalde 10 oldu. Bir diğeri meslek büyüklerini tanıyın, eczacılığın dününü, bugününü, yarınını tanıyın, kongre konferansları izleyin. İşte eczacı odaları başkanlarından tutun, il sağlık müdürlüklerinden tutun, TEP başkanlarından tutun, öğrenci kulüp başkanlarından tutun, fakülte dekanlarından tutun. Yani tanımaya network'ünüzü, sosyal network'ünüzü, iş network'ünüzü genişletmeye çalışın. İnsanları tanıyın. Bir diğeri dediğim gibi öğrenci kulüplerinde, eczacı odası gençlik komisyonlarında, eczacılık dernek ve vakıflarında görev alın diye de özetleyebiliriz. Bir de eczacılığın gelişen yönlerini size söyleyeyim arkadaşlar. Yeni yeni dünyada belki birçok ülkede ilerlemiş ama Türkiye'de yeni yeni konuşulan işte adli eczacılık, bilişim eczacılığı, hukuk eczacılığı, veteriner eczacılığı, işte efendim tarım eczacılığı gibi yine yeni yeni böyle sosyalmedya eczacılığı, yani sosyal medyada danışmanlık ve bilgilendirme vermek için kullanılan gibi birçok farklı alan var. İşte afet ve acil durum eczacılığı, aklıma geldikçe söylüyorum, spor eczacılığı, hukuk eczacılığı. Gerçi spor eczacılığı artık bir tık daha diğerlerinin önünde. Adli eczacılık da bir tık diğerlerinin önünde. Bu gibi alanlar arkadaşlar artık yavaş yavaş gelişmeye ve istihdam alanı olmaya ben inanıyorum ki önümüzdeki 5-10 yıllarda başlayacak. Bunların da gelişmelerden haberdar olmanız gerekiyor, takip etmeniz gerekiyor.
Şimdilik bu kadar. Böyle hızlı bir giriş yapıp hızlı bir kapanış yapayım. Eczacılık üzerine genel bilgilendirme videomuzun birinci videosuydu bu. Bu videoyu Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalı için çekiyorum. Yine soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa bu videoları elimden geldiğince tercih döneminde doğru bilgilenmeniz için çekeceğim. Amacımız şu, bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Akıllı ve zeki insanların eczacılık fakültesini tercih edip eczacı olup eczacılık mesleğini hep birlikte daha ileriye nasıl taşıyabiliriz diye hem maddi hem manevi hem psikolojik hem fiziksel çalışmalar yapmak istiyoruz. Amacımız bu mesleğimizi ve meslektaşlarımızı yüceltmek. Ben Şahin Altıntaş. Ben dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Soru, görüş ve eleştirilerinizi, fikirlerinizi dediğim gibi videonun altına bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Artık ne zaman dinliyorsanız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.